Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars animasyonu izleyeceğiz arkadaşlar. Evet, dün gösterdim zaten hesabımı. Bugün de animasyon buldum, böyle bir tane efsanevi bir arkadaşımız bana, bana göndermiş arkadaşlar. Böyle bir animasyon göndermiş. Bunu izle demiş. Yani ben de onun dediğini kır, onu kırmadım. İzleyeceğim artık. İzleyeceğim mi? İzleyeceğim. Buradan da o çocuğa şimdi selam olsun. Arkadaşlar şu anda yirmi sekiz aboneyiz. Hedefimiz otuz abone arkadaşlar. Hadi bakalım, aboneliklerinizi bekliyorum. Ve bildirimleri de açarsanız videolarımdan haberdar olursunuz. Videoyu beğenirseniz de like atmayı unutmayın diyorum. Şimdi videomuza geçelim. Abone ol ve like at, mister P çıksın diyor.
Bless your heart.
Rico Frank'e mısır verdi. Newton'un ise başka bir şey verdi. Hı, ne oluyor?
Take a chill pill.
Bunlar neyi kutluyorlar?
Oh my god.
Emzinden de mısır var bu arada. Rico Chat'i.
Hashtag no filter.
Ha, bu Rico şimdiki mısırcı Rico. Rico'nun şimdiki hali ve mısırcı Rico hali.
Hashtag winning.
Bu da Rico Chat arkadaşlar. Rico yani sizin anlayacağınız dilde. Siz anlay sizin anlayacağınız haliyle bu Rico arkadaşlar. Şimdi adı Rico'ya dönüştürüldü, evet. Ama oyunda zaten bedava bir Rico Chat kostümü var. Eski Rico, Rico'nun eski hali Rico Chat arkadaşlar. Ama şimdi ismi kısaltıp Rico yapmış. Rico yaptılar. Yani oyunun bedava verdiği bir kostüm de tabii sizde Rico verse onu veriyordu. Ama sizde Rico yoksa marketinizde bile olmuyordu. Tabii ben zamanda gelir gelmez almıştım. Geldiği gün aldım arkadaşlar.
I will
Ağlıyor bu. Üzgün değilim diyor. <laughs> Videonların kulağına gülüyor. Ense kulağına da gülüyor.
I will destroy you! Your manner.
Piper orada ağlıyor. Ayı niye Piper'a tokat attı? Kızı kaldırmak ayıp değil mi? Sen nasıl bir ayısın, delikanlı değil misin? Nita'nın... Hem Nita nerede? Senin yanında değil. Sen niye Nita'nın yanında değilsin? Terbiyesiz ayı. Enz bir de onu tutuyor, ayı dövsün diye. Ya Frank ayıp değil mi? Sen niye, sen niye yapıyorsun? Hadi ayının saldırma içgüdüsü var. Kız erkek ayırt etmiyor da. Emzi de kız zaten onu tutabilir tamam ama sen niye yapıyorsun o koca balyoz gibi yumruklarınla? O çekici taşıdığın ellerinle. Bu bu Rico niye sıkıyor şimdi pipe bir kıza? Terbiyesiz ya. Terbiyesiz bunlar ya. Oha, Dynamike şey yapıyor. <laughs> Şey atıyor. T N T atıyor. Rico da Rico Mısırcı Rico Rico sık, mısır sıkıyor.
El Primo is here. Oh, adios, mundo.
Mısırcı Rico şey sıkıyor arkadaşlar. Rico chat'te direkt siteden çıkarmış sıkıyor. Bu arada arkadaşlar ben bu videoyu şey kanalından izliyorum arkadaşlar. Los Garcia sıfır bir kanalından izliyorum. Şöyle göstereyim hatta yorumlarını. iki like gelir mi diye bir kendisi yorum atmış. Bildirim geldiği gibi geldim abi alırım bir kalp demiş. Birisi de Güney İksir adlı, adlı kişi. Bakın görüyorsunuz arkada herkes çok oluyor, Rico yok bir orada. Üzgün değilim diyor. Hem kulaklarını Piper'ın olduğunu söylüyor demek ki. O saniye şey yapalım biraz. Herkes Piper'a saldırıyor. Piper'ın silahıyla sıkıldığı için sıktığını görmüş. O yüzden onu sıkıyor. Şey yapıyor arkadaşlar. O yüzden Piper'a kötü davranıyorlar. Aslında Rico aldı Piper'ın silahını, o sıktı. Rico yapmaları lazım. Ama Ricochet de güzel kostüm ya. Rico'nun Rico'nun kıskanması gayet normal.
Oh no!
Burada bir sekiz bit var.
See ya! Max energy!
Max yanından geçiyor.
Turn it to max! Sorry, didn't see you there.
sekiz bit hemen silahını çekiyor. Ateş, ateş ediyor.
Max to the max!
Oha. Max orada şey yaptı arkadaşlar, mermilerden kaçmak için. Hani Max'e seçtiğinizde e, aldığınızda hemen bir döne sağdan sola doğru bir takla atıp da böyle bu hareket yapıyor. Bakın göstereyim hemen. İşte bu hareket yapıyor ya. Evet.
Max to the max!
İşte mermilerden kaçmak için de bunu yaptı burada.
Game not over.
Ama şu an sekiz bite cidden acıdım. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. sekiz bite cidden acıdım. Çünkü sekiz bit acayip yavaş bir karakterken Max hızlı bir karakter arkadaşlar. Hızlı bir karakter. sekiz bit sinirlendi.
Kablam! Pow! Zap!
Acayip yavaş gidiyor şu an Max'e.
Sizzle!
Oyuncu koşuşun bile yavaş sekiz bit ya. Yürüyüşün zaten yavaş, koşuşun zaten daha da koşuş da yavaş. Her şey yavaş gidiyor. Arkadaşlar sekiz bitin sadece mermileri de kendinden daha hızlı gidiyor. Yani geri kalan her şey sekiz bitin yavaş. Her kostümde de aynı. Virüs sekiz bit kostümde size daha hızlı gelmiş. Virüs sekiz bit kostümde size daha hızlı gelmiş olabilir ama öyle bir şey yok. Virüs sekiz bitte de aynı. Siz sadece ayakları yerine örümcek ayağı gibi eklemli bir bacak eklemişler. Hı. O kostüm de koronavirüsüne gönderme yapılıyor. Max içeceğini düşürdü.
Ouch!
Evet, sekiz bit içiyor.
Need more energy drink.
You lose!
Enerji içeceğimi içti diyor. sekiz bit hızlandı.
Energy!
Max'in içi enerjisi diyor.
You lose!
Max Max'in içeceğini düşürdü. Ama Max yani sen niye içece Max içeceğini düşürdüğü gibi sekiz bit kaptırdı. Hava atıyordu, içeceğini düşürmesi de oldu.
Go, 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 go!
İçici olmadan da zaten Max hızlı.
Oh, this cannot be! Yo! You wanna brawl? I'm in charge!
Ow!
Evet, kafesle ayırma deniyor burada bu.
Charge! Uh,
Ama yapamıyor. Penny yakalayı geliyor.
Angry Bull! Right!
Penny zaten korsan falan.
Yeah! Let's
O yüzden hapse girmesi normal. Ama Carl'ı niye maden atmışlar onu bilmiyorum. Penny zaten bir korsan şey taşıyor. Hapse girmesi normal. Bunun da normal bir suçlu gibi tipi var. Zaten normalde. O yüzden hapse girmesi onun da normal. Bu ne yapıyorduk? Bu Carl niye hapse girmiş bilmiyorum.
You got me.
Incorrect. Will you learn?
Açtılar sana da açamadı.
Not funny!
The rocks speak to me. You're <laughs> truly groundbreaking.
Yeah! No way!
So little time. Oh! Ah!
Carl duvarı kazıyor şu anda ama Colt geldi yakaladı.
Here I come. Watch out.
Oh!
Carl zaten kazma konusunda usta bir karakter. Yani kazma kullanmakta usta. Bu arada Colt orada polismiş arkadaşlar. Hapishane polisiymiş. Colt da. Ve niyeyse şu an dün günün baskınını yemiş bulunuyoruz. Hemen baskınla ilgilenip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen ilgilendim ve şimdi videomuza devam edelim. Baskınla ilgilendim. Bir daha olmaz umarım.
Winning by a landslide.
Evet. Şu an Carl sayesinde kaçtılar.
This cannot be.
Ama hapishanenin dışında da Nita güvenlik görevlisi olarak bekliyormuş. Ayısıyla beraber. Yakaladılar hemen. Kostüm yarışması. Yeni kostüm yarışması beş.
Punch! Stick around.
Kimle kim?
Yes!
Ha, Colt,
Sock it to ya.
Take the L!
Jesse ve Brock. Şey arkadaşlar.
I'm sugar and spice.
Jüri.
Bless your heart.
Piper ve Sandy kapışıyor şu anda.
I don't know.
Sende de tepki yok. Sen de uyuyor.
Bless your heart.
Yay! Woohoo!
Ladies and gentlemen.
Ne yapacaksın? Şimdi pembe Piper'ım. Oha.
I'm sugar and spice.
Güzel kostüm oldu açıkçası. <laughs> Colt'la Brock hemen Piper'ın içine düştüler. Jesse de onlara bir tane sıktı öbürüne. Sonra da Brock'a gitti.
Don't mess with Jess.
Oradan ona gitti. Sekme özelliğinden. Kedi. Bunda özel bir şey yok yani.
Gereksiz bir şekilde baskın yedik. Onunla da ilgilendim arkadaşlar ya. Neyse. Bunun için sizden çok çok özür dilerim. Bir daha olursa artık yani İngilizce konuşacağız. Yapacak bir şey yok. Bul. Bul herkese ezikle, ezikliyor. Onu da ezikledi. Ben diyeyim. Oha. Sen de kedi olduğu için bul tırmalayıp bul tırmalıdı.
Sweet dreams.
Bulun silahında da sanırsam altın şey varmış burnundaki şeyden.
Take the L!
I'm number one! Goodness gracious.
So happy. Seriously?
Oha. Sendenin de gözü düştü. Sen de erkek olsaymış demek ki Piper'la sev Piper'a aşık olurmuş. Yani baktığınız zaman aslında haklı olabilir hepsi. Çünkü arkadaşlar yani Piper'ın içine düşmeleri gayet normal. Jessie de erkek jüri yapsalardı Jessie de onlara düşerdi canım. Oyun zaten oyundaki tek güzel böyle kız kos, güzel kız halinde olan tek karakterimiz Piper yani. Şu an hatırladığım kadarıyla. Tek güzelliğine önem veren karakteri Piper. Evet, şu anda da bir Clash Royale göndermemiz var. Clash Royale'den Goblin fırçası geldi. Evet. Anlaşılamadınız. Clash Royale'den Goblin fırçası geldi dedim. Geldi ve Piper'ın önüne düştü. Seni güzel destekliyor yalnız ha.
Say hello to my little friend.
Aha.
Game on.
Onlara düşeceklerdi gene. Jesse engelledi gene. Piper'a düşecekler. Jesse engelledi. Bu ne? Senin böyle mor bir saçı var mı? Neden olduğu ya hani yanlarından sarkıyordu, böyle gözüküyordu tamam. Az bir şey tel sarkıyordu iki taraftan da. Belki sadece uçları boyaydı ama yani senden saç bazıları arkadaşlar boya diyor arkadaşlar. Senden o saçların o kısımları boya, gerisi kendi saçlarının renginden diyor yani. Siyah ya da kahverengidir diyor. Ya da turuncu da olabilir diyor. Kızıl da olabilir diyor. Yani kırmızı saç da diyor. Ama mor. Bunu anlamış olduk.
Nighty night.
Yastık yarattı ve uyuyor yine. Robotlar buna bakıyorlar. Şaşırıyorlar, sonra da sinirlenip roket atıyorlar.
Yeah.
Roketlerin hepsini alıyor. Sonra şey şekli alıp ona, onlara atıyor. Robotların
Yes!
Robotların işi bitti.
It's time to level up!
Turret time!
Ah, whatever. Huh?
Piper alkışlıyor. Ta Piper'ın alkışını gördükten sonra sen de daha da gaza geliyor. Gelecek. Bu ne? Savaşçı Piper mı bu yani şimdi?
Bless your heart.
Savaşçı kostümü giymiş.
Give me some sugar.
Elinde kılıç var. Oha. Güçlü bir boss.
Oh, too bad.
Kaç yük yapacaksın acaba? Şu an merak ediyorum.
Oh!
Robot şu an buna Piper'a gidiyor.
Relax.
Sakin diyor.
You're welcome.
Kendi kendini çoğalttı. Robotun ayaklarını ve kollarını tutuyorlar. Yüzlük yaptı şu an Piper kendine.
Oh, sweetie.
Oyunda yüz yok ki. Oyunda en fazla yük sayısı doksan dokuz. Supercell niye doksan dokuzda bıraktı bilmiyorum ama belki oyunun şeyi kaldırmadı falan.
My God!
Belki oyunun şeyi kaldırmadı arkadaşlar. Yani sistemi falan kaldırmadı. Biraz sistem hata falan verdi. O yüzden doksan dokuzda bıraktılar yani. Bunu bilemeyiz. Yani bu arada hesaplaşma haritasındaydılar bunlar sanırsam. Geç hesaplaşmada olsalar da boss ne ara ya. Oyun boss savaşı da sen boss savaşında da zaten o kadar yük yok. Robotlu bir tane hesaplaşma haritası desen orada yok. Kuşatma desen zaten bambaşka. O şeyleri yok. Yani böyle koruduğun bir kasa falan gibi şey yok. Ateş eden kasa. O bambaşka bir şeydi.
Amazing. Yes! Number one! Boombox, baby!
Leading score!
Abi hayran olup dokuz veren tek kişi sensin. Colt. Gerisi hep on yazıyor. Bu ekip çalışmasını. Evet, sen de şu an ayakta uyuyor. Evet. Kelimenin tam anlamıyla ayakta uyuyor şu anda. Bu ne? Başka robotlar oyunda yok bunlar şu anda. Ha.
Whoa, chill.
Burnundaki baloncuklar patladı. Evet. Senin de uyandı.
Yeah. Shroud!
Abi benim an... Bir dakika. Arkadaşlar senden saçım hani o kısmı mordu şimdi demek ki bu kostümün kahverengi oluyor ya da Sandy'nin saçı kahverengi. Sandy'nin saçı acaba ne? Yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet. Ve hızlı robotları kumlarıyla durdurdu. Bunları al. Sen de bu arada kum demekti zaten. Bunu söyleyeyim. Bu ateş eden robotlar öfkeli robotlar şu an. Bu oyunda ateş eden robotun öfkelenmiş hali. Bunu da durdurdu. Aha. Ne yapıyor? Kum fırtınası gönderiyor.
Sweet dreams. Selfie time.
Bir milyon kere teşekkür ederim diye bir şey göndermiş.
You got wrecked.
Hepsi on verdi şu an sen diye.
Ready for another? New customers.
Bari fotoğraf çekecek.
Go to sleep.
Sen de yerinde duramıyor.
Whoa, chill.
Oh, sweetie.
Aha. Sandy'nin gözlerinden kalp çıktı Piper'ı görünce. Yani. Güzel animasyonu da şu kostüm yarışmasının dışındaki her şey güzeldi bence arkadaşlar.
Oh, too bad.
Şu Piper'ın şu silah tuttu. Bakın hatta şimdi göndermeyi göreceksiniz arkadaşlar. Clash Royale'deki Goblin Clash Royale'e bir gönderme bu. Goblin fıçısı çıkacak şimdi. Bakın. Gördüğünüz gibi Goblin neredesinden çıktı. Geri sarayım. Kostüm yarışmasından amma uzun yapmışlar ha. beş dakikanın geri kalan kısmı hep kostüm yarışması. Şuna bak. Animasyon olması daha da iyi olacaktı.
No, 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 no!
Yani.
Sleep.
Ben açık söyleyeyim arkadaşlar, animasyonları beğendim. Güzeldi. Sadece şu kostüm yarışması, yani beş dakika animasyon yapmışlar. beş dakika kostüm yarışması yapmışlar. Tabi bu kostümleri sanırsam şeyden yapıyorlar arkadaşlar. Ya kendileri tasarlıyorlar. Bu kanal sahibi, bu kostüm yarışmasını falan yapan kanal sahiplerine ne izleyenleri gönderiyorlar, yap tasarlayıp gönderiyorlar. Onlar da videosunu hazırlayıp YouTube'da su- bize sunuyor sunuyorlar. Çünkü onlar YouTube'da video çekmedikleri için sunmuyorlar ya da video çekiyorlar.
Ya da şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Oyuna gelebilecek kostümlerin kostümleri var, evet. Supercell'in Instagram hesabında bir tane link var arkadaşlar. O link o linke ulaş bastığınız zaman arkadaşlar sizi bir tane şey yönlendiriyor. Bir tane sayfaya yönlendiriyor. Orada oyuna gelebilecek karakterlerin şeyini görmüş oluyorsunuz, görüyorsunuz. Yani oyuna gelecek olabilecek kostümleri gönderiyorsunuz. Size Horus Bo mesela o en çok şeyi Horus Bo olduğu için diğer kostümleri içerisinde Horus Bo'yu yönlendirdiler ve şu an ne oluyor lan? Horus Bo en çok like aldığı için Horus Bo'yu getiriyorlar. Ve en az oy alan kostüm gelmeyecek diye bir şey yok arkadaşlar. O kostüm de gelebilir. Mesela uzay koruyucusu B diye bir kostüm var orada. Ne bileyim bir bir, bir tane daha kostüm tasarlamışlar. Saçları falan iyice değişmiş, değiştirmişler, etmişler. Yani böyle değişik fikirli, fikirleri olanlar veya böyle tasarlamak falan istiyorsunuz Supercell karak şey karakterlerine, yani Brawl Stars karakterlerine kostüm tasarlamak istiyorsanız yapın, Supercell'e gönderin arkadaşlar. Supercell'de onların şeyini yapsın, yapsın, oyun için olanı tasarlasın ve yani siz yapın, ona gönderin. O orada hemen bir oluştursun onu. Oyunun detayı şeklinde ve en çok oy o alırsa o kostüm gelebilir arkadaşlar ve en az alsa da gelebilir. Gelmeyecek diye bir şey yok. Evet, bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hepinizi seviyorum. Hedefimiz otuz abone. Hepiniz hoşça kalın. Bay bay. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.